Evet arkadaşlar, bu videomuzda da adaptasyon konusunun devamı olan doğal seçilim ve varyasyon kavramlarını inceleyeceğiz. Çok uzun olmaması adına biz bu videoları böyle böldük. Daha sonrasında biyoteknoloji videosunu izleyip konuyu bitirmiş olacaksınız. Başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, varyasyonla devam ediyorum. Adaptasyon konusunun sonu burası. E, varyasyon dediğim şey tür içi çeşitlilik demek. Tür demek aynı özelliğe sahip canlılardan bahsediyoruz. Mesela insan. İnsan bir türdür. Aynı tür içerisinde farklı farklı canlıların olması tür içerisinde çeşitlilikler görüldüğü anlamına gelir. E, mesela ne diyebilirim? İşte hepimiz insanız ama kimimiz kısa boyluyuz, kimimiz uzun boyluyuz, kimimiz kahverengi saçlıyız, kimimiz sarı saçlı, kimimiz mavi gözlü, kimimiz yeşil gözlüyüz. Hepimiz birbirimizden farklı farklı özelliklere sahibiz. Buna biz varyasyon diyoruz. Tür içerisinde çeşitlilik meydana gelmiş. Bu bir varyasyondur. Ee, bazen bu varyasyona işte mutasyonlar sebep olur, bazen adaptasyonlar sebep olur. Bir sürü sebebi olabilir. Ee, mesela kardeş kardeşe benzemez. Bunların tamamına biz varyasyon diyoruz. Köpeklerde görüyorsunuz bir sürü köpek çeşidi var, bir sürü cins var. Hepsi köpek türü olarak ama baktığınız zaman bir sürü çeşitleri var. O zaman bu e, özelliklerin biz e, tümüne varyasyon diyoruz. Tür içi çeşitliliğe varyasyon diyormuşuz. Varyasyona örnekler verelim. Mesela kara kaplumbağası ve su kaplumbağası. İkisi de kaplumbağa, birisi karada yaşar, birisi suda yaşar. Farklı farklı özelliklere sahipler. Bu bir varyasyondur. Ya da işte mesela kutup tilkisi, çöl tilkisi. Bu da bir varyasyondur. E, ya da insanlarda ten renginin, göz renginin farklı olması bir varyasyondur. Çünkü e, farklı insan, farklı canlılar ve eşeyli üremeyle meydana gelmiş canlılar çeşitliliklere sahipler. Buna biz varyasyon diyoruz. Ayıların değişik renklerde olması, mesela kutup ayısının beyaz renkteyken boz ayının daha kahverengimsi boz bir renkte olması varyasyona örnektir. Ya da mesela e, golden köpek cinsiyle atıyorum e, pitbull köpek cinsi birbirinden farklı farklı yapılara sahiptir. Bu da aynı tür içerisinde çeşitliliğe örnektir. Buna biz varyasyon diyoruz. Gelelim doğal seçilim kavramına. Doğal seçilim seleksiyon diye de geçer arkadaşlar. E, şimdi e, şöyle bir cümlemiz var. Ne diyoruz? Güçlü olan ayakta kalır, güçsüz olan elenir, yok olur. Güçlü olan ayakta kalıyorsa, güçsüz olan elenip yok oluyorsa bu doğanın bir eleme tarzıdır aslında. Buna biz doğal seçilim ve seleksiyon diyoruz. E, doğaya uyum sağlamış, yani adaptasyon geliştirmiş, uyum sağlayabilmiş canlılar yaşamına devam ederler ve üreme şanslarını artırırlar ve nesilleri devam eder. O zaman bunlar doğal seçilim sonucunda hayatta kalan ve neslini devam ettiren canlılar olur. E, uyum sağlayamayan ve ölen, yok olan, neslini devam ettiremeyen canlılar da doğal seçilim sonucunda elenmiş olur. Mesela tür içi ve türler arası rekabet. Atıyorum av-avcı ilişkisi, aslanlarla ceylanlar. İkisi aynı ortamdaysa e, bir süre sonra aslanlar ceylanları yiyecektir. E, bu yüzden orada elenen kim olacak? Daha güçsüz olan, oraya uyum sağlayamamış olan tür olan ceylanlar olacaktır. Aslanlar neslini devam ettiren taraf olacaktır. Çünkü avcı onlar.
E, iklim şartları mesela, bazen iklim şartları e, canlıların bir bölgede artık yok olmasına sebep olabilir. Hatta mesela küresel iklim değişikliği bazen e, bazı canlıların neslinin yok olmasına sebep olabiliyor. Bu yüzden e, iklim şartları da doğal seçilime sebep olabilir diyoruz. Beslenme yeteneği doğal seçilim sebeplerinden bir tanesidir. Ya da hastalıklar doğal seçilime e, sebep olabilir. Mesela işte bir virüs geldi. Atıyorum koronavirüs. Öyle bir virüs çıktı bir anda. E, bir sürü insan hayatını kaybetti. Bir sürü insan virüsü geçirdiği halde yaşamaya hala devam ediyor. İyileşti, geçirdi ya da bazıları hiç hissetmeden geçirdi. E, bu mesela bir, bir çeşit doğal seçilimdir. E, ortaya çıkan bir virüs, bir hastalık e, bazı insanların e, hayatını son vermesine, e, son bulmasına neden olurken bazılarının yaşaması e, sağlanabildi. Yani demek ki buna adapte olabilmiş o vücutlar, yaşayan vücutlar. O zaman onlar e, neslini devam ettirme şansına hala sahipler ama diğerleri elenmiş oldu. Bu bir çeşit doğal seçilimdir diyebilirim. Bunu özetleyelim. E, ne diyelim? Adaptasyonda başarılı olamayan canlılar doğal seçilim mekanizmasıyla elenirler diyelim. E, adaptasyon sağlayamamışsa, uyum sağlayamamışsa, başarılı olamamışsa e, elenir, yok olur. Üreme şansını kaybeder, yaşama şansını kaybeder ve ölür diyebiliriz. Mesela çok güzel bir örneğimiz var ve bütün kitaplarda karşınıza çıkıyor. O yüzden bunu bilin istiyorum. E, bu örneğimiz neymiş? Şimdi bin sekiz yüz yıllarda, e, yıllara kadar İngiltere'de e, sanayi devrimi diye bir şey yoktu. Sanayi devrimi yokken e, o bölgede iki tane kelebek çeşidi vardı. Bir tanesi açık renkli benekli gece kelebekleri, görselde gördüğünüz. Bir tanesi de e, daha koyu renkte olan benekli gece kelebekleri. Bunlar e, bin sekiz yüzlü yıllardan önce ağaç gövdeleri falan hep açık renkte olduğu için açık renkli olanlar ağaç gövdelerine konduğu zaman fark edilmiyordu ve kuşlar tarafından avlanamıyordu. Bu yüzden de sayıları arttı. Avlananlar hep kimdi? Koyu renkli olanlardı. Daha sonrasında e, ne oldu? Endüstrileşme başladı. Bir anda sanayi devrimi geldi, çattı. E, kömür yakımı arttı ya da ne bileyim fosil kaynaklara olan ihtiyacımız arttığı için İngiltere'de bir anda çok fazla kömür e, kullanılmasına dayalı olarak ağaç gövdelerinin rengi koyulaştı. Bu koyulaşma durumundan sonra e, bu bölgede artık açık renkli kelebekler zemine konduğu zaman fark edilir duruma geldi. E, koyu renkli kelebekler fark edilmemeye başladı. Kuşlar da kimleri fark etti? Gidip açık renkli olanları fark ettiler ve gidip onları avladılar sürekli. O zaman bakıldığı zaman e, açık renklilerin sayısı azalırken koyu renklilerin sayısı artmaya başladı. Biz buna ne diyoruz? Doğal seçilim diyoruz. Adapte olabilen e, üreme şansı buldu, neslini devam ettirdi, sayısını arttırdı. Adapte olamayan da sayısı azaldı, gitgide yok olmaya yaklaştı. Bu güzel bir adaptasyon örneği ve bütün kitaplarda karşınıza çıkacaktır. Bu yüzden bilmeniz iyi olur.
Bir sonraki konumuz biyoteknoloji. O videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.